Young nigga from the 9-1. Switch that over, that's the young blonde. I was at the West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty wanna fuck, 'cause I cash. Young nigga from the 9-1.
Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da façalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Sokaklardaki insanlar da hep bozlu. Bugün de üstümde duvarlar, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenleri bozdum. Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla. Şavdi geldi, yıllarımı anlattı bana. Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u soymaya. Selam verdim ucube dostlara. Sonra sıktım havaya kaleşifotla. Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. He yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala. Şimdi ise altımızda Mercedes. Gettoyla geziyoruz İstanbul'da baba. Gönül hatır sorma, onlar da firarda. Geldiğimiz sokaklarda boldu bak. İllegal sokaklar bile şu an tanınmayacak halde. Kimse kendini büyük sanmasın, kralın bile canı Allah'a emanet. Hangisini diyelim, belimizden eksik olmadı emanet. Bıraktım artık her şeyi, tek odağım para, o da lazım oluyor dost satın almaya. Parası olan olmuş adam, bizi bozacak para çıkmadı daha. Masamda duruyor kulu olduğunuz o para. Küçükken hocam nerede sizden olmaz adam, şimdi istiyor imzalı bir fotoğraf. Şimdi gelelim ucube insanlara. Sosyal medyada kuru sıkı gösteren olmuş adam. Onların hepsi madam madam. Ebo abim on numara bir adam. Sokaktan geldiysen anaya laf atma. Uyuşturucu satan bacısını satsın bundan sonra. Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da façalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları.
Baba göster abicim. Abicim burada abicim. Helal.